Dünyanın her alanında olduğu gibi Siyonistler spor alanında da kendi istekleri doğrultusunda hareket ediyorlar ve ettiriyorlar. Avrupa Federasyonu ben şampiyon olduktan sonrasında yapmış olduğum onurlu harekete karşı soruşturma açtı ve şampiyonluklarımı askıya aldılar. Madalyalarımı geri almakla, kariyerimi bitirmekle tehdit ettiler. O Siyonistlerin dünyadaki simgesi paçavra bayrağında bulunan sözde devlet olan İsrail'in bayrağındaki iki çizginin anlamı Nil ve Fırat Nehri ve arasındaki topraklar bizim olana kadar bu dünyada kan durmayacak. Şimdi ben de onlara bir mesaj vereyim. Sizin o bahsetmiş olduğunuz nehrin şu anda üstündeyim. Biz var olduğumuz sürece size bu topraklar dar olmayacak. Bunu böyle bilin. Nil Nehri.
Evet arkadaşlar, şimdi Nil Nehri'ni gezeceğiz. Nil Nehri turumuz başlıyor. Ee, bu turu yapmak isterseniz arkadaşlar bakın burada geldiğiniz zaman Kahire'ye Nil turu yapacağım dediğiniz zaman bu numaradan arayıp ulaşabiliyorsunuz. Ee, ve turu pazarlık etmeden yapmayın. Çünkü bu tur, yani burada sistem şöyle. elli, elli lira dediler size bir şeyi. elli Egypt e, Mısır parası dediler. Siz yirmi beş vereceksiniz. Çok sağ ederse çıkacaksınız. Tekrar gireceksiniz. Hiç vermedi. beş, beş Egypt arttırın. Sizde kalıyor ihale.
اقول لهم المركب عامله ألفين.
Sistem o şekilde yani. Biraz şimdi
طيب هم كده، هو كده انا بعت هم مش معايا ده انا بعت.
izleyelim Nil Nehri'ni. Çok güzel. İkonik yapılar da var. Şurada bir yapı var mesela. Bir yakın çekeyim onu.
ما هو مش هياكلوا على المركب كده، بس انا اقول لهم يعني كده.
Şimdi Mısır retro bir şehir arkadaşlar.
طيب طيب بقول لك ايه، طيب خد معايا دول عشان
Hindistan gibi. Yani
اللهم صل على سيدنا
Eskiye dair her şeyi bulabilirsiniz. Burada mesela ben gezdiğimde Farsça diye bir e, yer var. E, lokal gibi, kafeterya gibi değil de yani bar, pub gibi bir yer. Abi adam ne bulduysa doldurmuş ya bunun içerisine. İşte eski dikiş makineleri, eski e, arabalar, araba dedim Volkswagen'in eski tip arabaları, eski bisikletler, her türlü e, eski şeyi doldurmuş ve yok yani yer yok. beş dakika on dakika bekliyoruz. Yer açıyorlar, öyle giriyoruz. Bir de yani adamla giriyoruz yani o şekilde söyleyeyim. Boş, boş adamla girmiyoruz. Yanımızdaki adamlar dolu. Ona rağmen bekletiliyoruz yani. Onun videolarını da kanaldan veya ileriki dönemde yayınlayacağız bu videoyu izlerken. Şimdi burada kaliteli oteller de var. Şöyle göstereyim. E, Novotel var. Bak şurada tam köşede. Novotel. Ee, şurada da var Novotel kalmak isterseniz. Şehir merkezinde. Ee, Shepard Otel var. Semiramis International Otel var. Bunlar da aynı zamanda kumar oynayabiliyorsunuz. Yani gazino var. E, gazinosuna girebiliyorsunuz. Ritz Carlton Oteli bakın şu tam köşedeki büyük otel değil de şöyle söyleyeyim, şu otel ortada kalan otel Ritz, Ritz Carlton. The Ritz Carlton Oteli. Onun yanındaki kahverengi olan buranın özel taşlarından yapılmış Hilton Oteli oluyor. Hilton Oteli. Yani buralarda kalırsınız, pik noktalar. Biz şuradan geldik. Şimdi Nil Nehri'nin temizliğinden biraz bahsedelim. Bu şekilde arkadaşlar. Dibi gözükmüyor ama akıyor.
ونعمه بعيدة.
Altı çayırlıkmış bu nehrin.
طيب رن على يوسف، رن على يوسف برضه.
Çayırlık olduğu için sorduk, çok kirli mi? Değil. Ee, ama e, yıkanıyorlarmış da içinde.
مية وخمسين أربعمية وخمسين.
Biraz da şeyde yeme içmeden bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi çok acıktınız.
المندوب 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 اللي كان لما جيت اخليه قال لي يا عم روح دي التليفون اكلمك بكره الصبح.
McDonald's'ta yüz elli yüz elli Egypt yani şey e, Mısır lirasına yemek yiyorsunuz. Türk şey dolar olarak beş T L yap, şey beş dolar yapıyor.
هيدوق. طيب
T L olarak da üç kere beş yüz elli yüz seksen arası yiyorsunuz.
بقول لك سبعة وتسعين.
Karnınızı doyuruyorsunuz. Ee, daha şavarma diye yemekleri var. Bize daha tatmadık, tadacağız. Şavarma diye bir şeyleri var. Onlar ucuz, yüz, yüz Egypt.
ثلاثمية وخمسين.
E, lirasına denk geliyor. Onlar da ayrı bir yöresel tatlar.
هم كانوا عاوزين يروحوا.
Şurada bir heykel var değişik. Nil Nehri ikonik bir nehir. Bakın şöyle bir bir yerin e, köprüsüne benziyor.
يا راجل،
Bu Avrupa'da bir yer var. Aynı onu baz almışlar galiba. Çok değişik.
لا مش عندنا بتجيب كده، مش عندنا بتجيب الثلاث قطع عايز يجيب كده، بس يلا ماشي هنا غير هنا.
Bizim Karaköy Köprüsüne de benziyor. Balık tutan yok. Çok enteresan. Balık tutuyorlar bizim Karaköy'de.
طيب خلاص.
Burada yok arkadaşlar. Burada göremiyoruz. Bakın Nova, Novotel köşede. Şimdi burada yaklaşık on bin liradan e, bin liraya kadar oteller var. Turla gelirseniz, yani firmalarla gelirseniz biraz daha cazip e, oluyor. Ama orada da şuradan gol atıyorlar. Onu da hemen anlatayım size. Şimdi adam diyor ya size, e, işte iki yüz doksan dokuz liraya Mısır turu, üç yüz altmış dokuz e,
يا ريس كان هيدخلك عرفه، بس لسه عند الهرم الكبيرة ونام. لو ما جالكش يا باشا اختبار اجيبك معايا تسالني فيها.
dolara veya euroya Mısır turu. Adam size turlarda atlıyor abi.
يا باشا بعد بكره بعد شهر معايا بس هو في الهرم الكبير، الهرم الكبير والناس هي كده.
Nasıl atlıyor? Mesela elli dolarlık turu size yüz dolara satıyor.
أنا بقول لك يعني.
yüz dolarlık turu yüz elli dolara satıyor.
طيب تمام تمام.
Ne oluyor? Sonuç vahim. Bir son toplamı yaptığınız zaman
فيديو. I will take camera.
e, lüks bir otel fiyatına denk geliyor.
Fotoğrafını çekip sonra üstünü giy.
Bizim, yani benim yapmış olduğum videolarda şeyi göreceksiniz. E, hepsini kendiniz yapabiliyorsunuz. Ve e, kendiniz e, planlayabiliyorsunuz. Şu anda köprünün üzerinden geçtik. O yüzden e, şöyle söyleyeyim. Hani videoları tek tek inceleyin.
You want the photo for you?
Hani izlensin kısmında değil de e, tek tek e, yani Mısır'da yapabileceğiniz bütün aktiviteleri yaptım ben arkadaşlar. Hepsini tek tek bakabileceksiniz. Eğer izlemediyseniz bir sonraki hafta gelecek.
One two video.
Evet arkadaşlar, kanalı takip ediyorsanız sizleri çok seviyorum. Kanalı takip edip beğenicik atıyorsanız sizi bir kez daha seviyorum. Kanala aboneyseniz size bayılıyorum. Paylaşırsanız muhteşemsiniz. Nil City. Biraz da Nil City'yi anlatalım şimdi.
Böyle vur patlasın çal oynasın yerler de var arkadaşlar. Şöyle gemiyi restoran yapmışlar. Allah Allah. Şunlarda da müzikli arkadaşlar. Biz telife girer diye müzikliye binmedik. Müzikli olanlar da var.